Soru bir. Sevgilinden mesaj geç gelirse ne yaparsın? Soru iki. Sevgilinle tartıştığında ilk tepkin ne olur? Soru üç. Sevgilin sana sürpriz yaptığında tepkin ne olurdu? Soru dört. Birlikte vakit geçirirken en çok neyden hoşlanırsın? Soru beş. Sevgilin sana verdiği hediyeler ne tepkin olurdu? Soru altı. İlişkide kıskançlık senin için ne demek? Soru yedi. İlişkide sorun yaşadığında ne yaparsın? Soru sekiz. İlişki kısmında en çok değer verdiğin şey nedir? Sevgiline çok değer veren, sevgisini göstermeyi birisin. İlişkide güven senin için en önemli şey. Bazen biraz fazla sahiplenici olabiliyorsun ama niyetin hep kalpten geliyor. Sen ilişkilerde huzurlu ve sakin bir tarzı tercih ediyorsun. Sevgilini alan tanıyorsun. Fazla kıskanç değilsin. Seninle ilişki yaşayan kişi kendini rahat hisseder. Sen çok duygusal ve hassas birisin. Küçük detayları önemseyip değer veren bir yapın var. Sadakat ve samimiyet senin için her şeyden önemli.